Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben dönemiyorum. Bafra'yı rehin aldık. Ay bu ne? <laughs> C G'ler falan. Ben seni takip ediyorum. Allah'ım. Şu çukurluklar olmasın ya Rabbim. Her girdiğim yerde sallanarak çıkıyorum. Nereye gittiğimizi hiçbir bilgim yok. Bari ben de geçeyim. Bizi soktular. Benim ne işim var böyle yerlerde? Bafra sağlam çıkarız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Burası neresi? Millet ne yoldan yürüyor? Amcalar, hayırlı cumalar. Pardon, cumartesi. Bekleyin be. Öf. Bu koku nedir arkadaşlar? Nereden geçeceğiz anlamadım. Gözüme bir şey kaçtı. La bir durun la, kolum ağrıdı ya. Ben seni takip edeyim. Dur, nasıl çıkacağım? Anne! <laughs> Kaskın içinde bayıldım yemin ederim.
Kameranın dili olsa da konuşsa bu. <laughs> Takip edeyim. <laughs> Traktörle imtihanımız. <laughs> Deli sanıyorlar. Beni arıyorlar. Görenler var mı? Kağıda yaza yaza hasretim beyaz. Köpekler! <laughs> Şu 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 var ya kamerada köpekleri görünce beni bıraktılar.